Not native to this area.
Bu yöreye ait değil anlamına geliyor. Bunun için Ogden'a
Thank Ogden for that.
Who? Oh, shit, I asked.
teşekkür etmelisin. Kim aman be, yine sordum.
Peter Skene Ogden, first explorer to come through this part of Oregon.
Peter Skin Ogden. Oregon'un bu kısmına gelen kaşif.
He and some of the other early explorers brought all their new smallers and with them.
O ve birkaç kişi, birkaç öncü kaşif.
Some
Ama bazıları uçup gitmiş ve burada yerleşmeye başlamışlar.
now
Kaçırdım alt yazı.
mostly along the shores of small lakes and ponds.
Çoğunlukla göl ve gölcüklerin kıyılarında.
First white explorer.
İlk beyaz kaşif.
Look at you, being all politically correct.
Vay bizimkine bakın. Politik doğruculuk falan.
Don't buy into all the biker stereotypes you see on TV.
Televizyonda gördüğüm her motorcu kitlesine ama bizler gayet insancılız.
We are actually quite charming.
I bet.
The MC's got a couple of brothers, one fully patched.
Şüphem yok. Kulüpte birkaç siyahi var. Biri de tam üye.
I don't think I've seen a white person of color since I arrived in this strange little backwater paradise.
Deri rengi farkından olan kimseyi gördüğümü sanmıyorum. Bu ufak, aman bu tuhaf, minik ve aman.
Yeah, Jack actually had some guys bust in from Sacramento just to piss off our skinhead rivals.
Birkaç adam getirdi tepesini arttırmak için rakiplerin.
He did
Yok artık.
<laughs> No, he did not. I'm kidding.
Tabii ki hayır, kafa buluyorum.
Jersey Jim's an old buddy of mine. Patched him in myself.
Eski dostumdur. Kulübü aldırdım da benim.
We served in the same unit. Come by the clubhouse someday.
Aynı birlikte görev yaptık.
I'll show you around.
Bir ara kulüp görevi evine uğra.
You'd like the guy. He's funny as shit. Makes a mean mother.
Sana etrafı gezdireyim, iyi çocuklardır.
Well, I have to be in the lab
Pazartesi erken de laboratuvarda olmalıyım ve saat 10'da yataktasın, söz.
I'll have us back in your bed by 10, I promise.
How can I refuse an offer like that?
Yetişebildiğim kadar böyle bir teklifi nasıl reddedebilirim?
Okay, you try picking some now.
Tamam, biraz da sen topla.
Ooh, lavender.
Oo, 35 mesela lavanta lavanta topla mı istiyorsun?
You want me to pick lavender?
Yep, and bring me 3 plants and don't
Evet, 3 tane getir ama sakın ezme.
Oh, I'm gonna crush it.
Eziyorum o zaman.
come on.
Yapma. Çok mantıklı. Benim de aklıma ezmek gelmişti bu arada. İlk gösterim video çıkana kadar bekleyeceğim. Evet, ilk gösterim saat 9'da ben ayarladım. Abi her şeyi bir dakikada çözdüm. Neyi çözdün? Sea maç bitti geldim. Aleykümselam, hoş geldin. Ha oğlum ben Aragorn'u unutalı çok oldu ya. Aragorn kendini tekrar hatırlat. Şöyle hatırlat. Buraya uğramayı unutma, ne yaptın da demiş. Ha oyunla. Aragorn mavi bir fotoğrafım var diye hatırlıyorum. Koyu mavi hatta. Abi logonu nasıl yaptın? Seninkini de yapacağım ben, bekle. Aleykümselam Merlin, hoş geldin. Sonunda işten çıkabilmişsin. Çok güzel olmuş, ellerine sağlık. Lan nesi güzel olmuş. Kıytırık idare etsin diye yaptık. Uyu hayat. Yanıyorsun Fuat abi. Muhittin nasıl abi? Muhittin. Adını Muhittin mi yapacaksın? Az da Call of Duty özentisi olak dedim. Aa oradaki Soap. Kan gerisini bilmiyorum ama. Ha lavanta şurada, bir yandan da onu toplayalım. Ne yazacağız, kendime mi süreceğiz?
Got one.
Biri tamam aferin.
Good for you.
Ne yazacağız, kendimize mi süreceğiz? Lavantaları topluyoruz araştırma yapsın diye. Bir tane aldık, aferin dedi. Abi afiyet bal şeker olsun, eyvallah.
This one?
Peki bu, evet devam et.
Yep, keep going.
Bir tane daha alacağız.
Kel aha Laj yazıyor. Ne alaka kel? Asıl kel aramızda değil arkadaşlar, öyle demeyin. Selam aleykümselam. Raboş ve Zümroş mu? Güzel isimmiş. Teşekkürler mesajların için. İnşallah eğlenirsin.
Last one.
Sonuncusu harika, getirir hadi demiş. Abi sen kimsin? Bana bir yerden tanıdık geliyor. Arkadaşlar selam vermeden geçmeyin. Kim kel?
Oh.
For you.
Senin için. Vay be.
Gallantry is alive and well after all.
Centilmenlik ölmemiş demek ki bu şehirde.
It's not.
Ölmüşse de benim parmağım yok.
Hey!
Oh.
Oh, poor guy.
Çiçekleri eziyordu.
Hey, is that the one we're gonna smoke today?
O alacak. Sarıp tüttürmeyecek miydik?
No, but this is the one we're gonna drink. I make this killer herbal tea.
Bunu demleyip içeceğiz. Bununla dehşet bir bitki çayı yapıyorum.
Bet.
Ona ne şüphe.
Hey, all right, if you come over, then I will make it for you as long as you give me a ride home.
Hey.
All right, great.
You're gonna be a believer.
And we'll grab a beer for myself on the way over.
Biz de çay alacağız ama geri bırakmak şartıyla, yani evine bırakmak şartıyla çay verecek bize. Asıl geri çağırıyorum bunga bunga. Gelirse görürsünüz. Ahem. Ben. Aleykümselam. Samet abi yoksa sen misin? Yok. O ne ara kel oldun la demiş. <laughs> Eski kellerden kim kaldı? O kellerin atasıydı. Kel benim la. Eski keli ben de hatırlamıyorum. Hadi gidelim. Lavanta bul bana birkaç günler. Adlı görevdeyiz. Lavanta bulup bu abimizin Boğazların kolunu saracağız. Rabia mı çağırdı acaba Zümoş'u? Zümroş'u. Orada da Rabia yazıyor. Samet abi yoksa sen misin?
Sorry, a little thinking.
Pardon ya, biraz dalmışım.
You said something?
Bir şey mi demiştin?
It's something Sarah showed me summers ago.
Sana birkaç yaz önce bir şey göstermiştin. Şeyden önce yani.
Yeah, anyway, there's a plant that grows out here called lavender.
Neyse işte bu civarda yetişen lavanta denen bir bitki var.
It grows in the shade, along rivers, lake shores.
Gölgelikte yetişiyor.
I can see if I can find some.
Nehir ve göl kıyılarında biraz bulabilir miyim bakacağım.
Shit, brother.
Kolum böyle yanarken ne olsa denerim moruk.
Feeling I'll try anything. Fuck the lavender, bring something I can smoke.
Lavantayı bir fet. Asıl zıkkım var mı?
Whatever. Find some of this shit, make a burn salve out of it, and you shut the hell up.
Her neyse o zımpıdan bulup yanık merhemi yapacağım ve sen de çeneni güzelce kapatacaksın.
Yeah, okay.
Evet tamam demiş.
I'm sorry, brother. Just going stir crazy up here.
Affedersin moruk, kafam iyice allak bullak oldu da.
Don't worry, Booze Man.
Endişelenme Buzmen.
We're riding north, I swear to God.
Kuzeye gideceğiz, sana söz az kaldı.
You hear me?
Tamam mı?
Yeah, out.
Evet tamam. Buzların kolu acaba iyileşecek mi abi yoksa sen misin? Tabii lan.
Deke, how's it going?
Nick nasıl gidiyor? Bozur geri arıyor. La bir dur.
Got some time on my hands.
Biraz boş vaktim vardı.
I made you some shit.
Sana bir şeyler yaptım. Ha güzel, bize mermi falan yapmış.
Oh,
Sürü stratejisi. Bunu okumuştuk.
that's amazing. Yeah, I do need some. Deacon out.
Benzinim azmış. Benzin doldururken de yazılara bakayım. YouTube'dan mesaj gelmemiş.
Oh, here we go.
Heykel mi değil miyim demiş. Kel değil miyim? Hakiki kel benim demiş Samet. Onun gibi yazıyorsun Arif öyle demiş. Ayıp ediyorsun Arif. Hakiki kel ben olmalıydım. Kellerin atası Batuhan'dır arkadaşlar. Bilmezsiniz çoğunuz. Batuhan yaşıyor mu ya? Geçen gün geldi gerçi de. Ben bu bitkiyi daha önce görmüştüm. Önceki videolarda, yayınlarda varsanız bunun yanından geçtik. Hatta toplamayı denedim. Acaba erkenden toplanıyor mu diye de toplanmıyormuş. Ha, bunu toplamaya çalışmıştım. Yoksa şu muydu? Fazladan toplayabiliyor muyuz? Gelmişken toplayalım. Beleş ottur işte. Neden silah kullanmadığımı hatırladım. Hadi gidelim. <laughs> Batuhan'dır. Gel kellik yarışması. Merlin'e söylemiş. Yok motor vardı. Nereden motor vardı? Abi teşekkürler. Abi kralsın sen. La bana niye teşekkür ettin? Eve geri gidelim. Yolu bir bulabilirsem ha. Tamam. 8 mesaj var önümde. Yetişeceğim. Abi kralsın. Unga bunga ben ilk çağ keliyim. Al buradan yak. Oğlum o zamanlar makas mı vardı? Sen daha saçını kestiremiyorsun. Nasıl kel kalacaksın? Sen süreli kel diyordun onu abi. Kellik yapıyordu. Bunlar bilmez. Ben o zaman lisedeyken kel demeye başladım. Lisedeyken kızdığım insanlara kel diyordum. Lan kel yeter falan vesaire vesaire. O zamanlar hiçbiriniz bilmiyordunuz. Aha. Neyse cam sil. Gene cam sil olduk. Buraya sürü gelecek. Yo gelmedi. Ben kaçtım. Nereye kaçıyorsun oğlum? Güle güle Şeyma. Hacı ben gelmiyorum bir daha yayınlara. Tamam Şeyma. Hacı ben bir daha yayınlara gelmiyorum. Hiç kız tribi çekemem Şeyma Hanım. İki mesaj daha var, yetişeceğim. Pepe'de motor vardı benim.
Hey, Boozer.
Hey Boozer.
God damn it.
Hay ben senin. Baksana yanlış isim değiştirdik, adamlar <laughs> dalgaya alıyor.
It's a funny thing. I started thinking how a few summers back, Sarah took me out to Bear Creek.
Tuhaf ama birkaç ay yaz önce Sarah'ın beni bir Creek'e götürüşü aklıma geldi.
We were picking lavender, and she taught.
Lavanta topluyorduk ve...
<sighs>
Korkak.
She taught me how to make this burns and Look, I got out today.
Bana yanıklar için nasıl merhem yapacağımı öğretmişti. Bak bugün dışarı çıktım.
Okay? I actually had a look around the mountain.
Tamam mı?
I cleared some traps.
Dağın etrafına biraz göz attım.
The arm's almost as good as new.
Biraz tuzak temizledim. Kolum neredeyse yeni gibi.
Okay, I'm just gonna leave it right here.
Tamam bunu buraya bırakacağım.
Hey,
Hey.
just give me a couple days.
Bir ay yokum ben.
Okay? Just right up north like you said and get out of this shit.
Tamam mı? Dediğin gibi kuzeye doğru gidip bu lağım çukurdan çıkacağız.
Sure.
Tabii ki.
Yeah.
Evet. Sen lisedeyken evet. Ayıp ediyorsunuz ha bak. Oğlum git kendine bir hesap aç gel. Öyle bir isim yapmışsın ki kafana tüküreyim. Yapacağın hataya tüküreyim ya. Allah Allah. Gerçekten ayıp. Uyu hayat. Beni tehdit etme bırakmakla. Ben böyle diyenleri kovuyorum hayatımdan. O yüzden gitmekle vesaire beni tehdit etmeyin. Benden size bir abi tavsiyesi.